Merhaba, diz kapağı sıvısında azalma ve kireçlenme nasıl oluşur? Tedavi için öneri alabilir miyiz?
Evet. Evet, şimdi gelelim böyle en önemli noktaya. Şunu atlamışız demek ki.
Evet.
Ee, yani belki de en başarılı olduğumuz konulardan birisi bu. Ve burada e, Türkiye'de bir devrim yaratmaya hazırlanıyoruz. İnşallah bizim bu çağrımıza bölgenin insanları da, yöneticileri de, e, işte kaymakamı, valisi, belediye başkanı hepsi uyarlar. Biz e, o biliyorsunuz bizim e, Bodrum'da bir otelimiz var. E, aslında turizm, yaz turizmi e, olarak bakıldığında e, gerçek anlamda iyi çalışan da bir otel. Çok iyi bir plajı var bir kere. Bundan dolayı Temmuz, Ağustos, e, Haziran, Eylül ayları çok yoğun geçiyor. Ama kışın bu bölgelerde turizm olmuyor. Neden? E, çünkü kıyı otelleri çoğunluk, çok büyük oteller değiller. İnsanlar kışlarında e, gelecek bir sebep bulamıyorlar. Biz e, deniz suyundan kaplıca yapma diye bir e, yönetmelik var. Talasoterapi adı. Ben yavaş yavaş televizyonlara çıkıp bunu anlatmaya başladım. Herkesin bunu öğrenmesini sağlamaya çalışıyorum. E, kaplıca suyundan çok daha iyi bir tedavi. Ve aynı zamanda e, plankton olması nedeniyle planktonların insan vücuduna çok büyük faydaları olduğu gerekçesiyle deniz suyu hakikaten ısıtılır ise, yani otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz derecelerde e, vücudun e, mineral alışverişi hızlanıyor. Yani siz deniz suyuna yirmi beş yirmi iki derecedeki deniz suyuna girmek oradaki mineralleri alamıyorsunuz. Gözenekler açık değil çünkü. Ama e, su ısıtıldığı zaman o mineralleri alıyorsun. Bir de biz ondan önce Terra talasoterapi ismini koyduk. Terra kil demek. Biz insanları ilk önce kille bir yarım saat uyuşturuyoruz. Vücudunun tamamına sürüyoruz. Ondan sonra dezen, gözeneklerin, derilerin açılmasını iyice sağlıyoruz. Sağladıktan sonra talasoterapiyi alacağız. Daha ruhsatımız çıkmadı. Belki bir, bir buçuk ay içinde çıkacak. Ve kış turizmi olarak bu bölgede yaygınlaştırmaya çalışacağız. Ama biz şunu görüyoruz, yani buraya gelecek insanların bir hafta on gün içerisinde e, hani çok büyük diz ağrısı, kol problemi, eklem problemi çeken insanların iyileşip gideceğini, bakın ağrısı geçerek değil, iyileşip gideceğini değil. Çünkü bunları o kadar çok yapıyoruz ki piyasada. Ne yapıyoruz? Lokal peloterapimiz var. Bunu dize sürdüğünüz zaman o bölgedeki kılcal damarların açılmasını sağladığı için kan dolaşımını artırıyor ve o bölgenin yeniden beslenmesini sağlıyor. Şimdi burada arkadaşımızın sorduğu sorunun başlangıcı var işte. Yani diyor ya, e, kireçlenme nasıl oluşuyor? Kireçlenme oluşmasının ana nedeni vücudun asidoza gitmesi gene. Vücut asidoza giderken kan pH'i yedi otuz beşin altına düşme demektir bu. Yani vücutta asit var demektir.
E, serbest radikaller asit karakterlidir. Vücutta asit çoğalmaya başlayınca bu kan pH'iniz yedi otuz beşin altına doğru zorlanır. Ama beyin kan pH'inin yedi otuz beşin altına düşmesini istemez. Çok tehlikelidir. yedi yirmi ölüm bile olabilir. yedi on kesin ölüm derler. O nedenle ne yapar? O asitleri bağlamak için kandan, bulabildiği damarlardan veya kemiklerden kalsiyum, magnezyum, sodyum gibi elementleri çekerek o asitleri bağlar. Biliyorsunuz kimyanın temel prensibi asit artı alkali element demek tuz demek ve karbondioksit çıkışı demek. Oluşan tuzlar, vücutta tuz oluşuyor. Yani vücut tuz oluşturuyor. Bu tuzlar iyisel karakterlerde ve en çok tıkadığı yerler kılcal damarlar. Eklemlerde kılcal damarlar çok fazla olduğu için genelde bu eklemlerde oluşuyor. Ve o bölge tıkandığı zaman kan oraya gitmediği için o bölgede deformasyon başlıyor artık. Bunun adı kireçlenme. Hani kireçlenme deyince biliyorsunuz eklemlerdeki kıkırdak dokuların beslenememesinden dolayı yavaş yavaş çekilerek geriye biraz kireç görünümünü alması. Yani görüntüsü kirece benzediği için kireçlenme deniyor. Yoksa bir resmen oraya kireç birikmesi falan değil. Belki insanlar öyle algılayabiliyor yani. Ve o da e, eklemler birbirinden ayrıldığı için bir parça e, dizlerin ya da eklem arasında bulunan sıvı kapanımları e, yavaş yavaş e, dışarı çıkıp kaybolmaya başlıyor. Bu da eklem deformasyonunu artırıyor. Çünkü o e, eklem sıvısı orada eklemlerin rahat hareket etmesi için vücut tarafından yerleştirilmiş. Bentonit kullandığınız zaman ne oluyor? Yani içerek bir kere asitozu durduruyorsunuz bir. İki, sürerek kılcal damarları açıyorsunuz lokal peleterapi uygulayarak. Bir hafta, on gün, on beş günde o damarlar açılıyor, o bölgede rejenerasyon başlıyor ve kireçlenme görüntüsü gidiyor. Bu M R'larla biz bunu gördük çok kişilerde. O nedenle e, kireçlenmede belki de tek tedavi, hani bugün tıbbi yeterliliğimiz elimizde olsa, bunu belirliyor olsak deriz ki kireçlenmenin tek tedavisi bu. Yani bentonit içeceksiniz ve dizinize, bölgenize, bentonit içen insanlarda kireçlenme de kolay kolay olmaz.
Evet.
Ama olanlarda da müthiş şekilde hızlı geçer yani.
Evet.